Merhaba arkadaşlar. Bir günlük cennet papağanı yavrusunu elle besleme aparatıyla besleyeceğim. Bir takım cennet papağanı var. Altında 7 tane yavrusu var. 7 tane yavru olduğu için bu son çıkan yavru altta kalıyor. Altta kaldığı için büyük ihtimal bunu besleyemeyecek, ezilecek. Buna elle besleme maması aldım. Şöyle A21 diye bir toz mama. Bunu sadece bir doz şu kadar bir şey. Bu bile çok fazla da. Bir günlük olduğu için biraz zor oluyor ama en azından birazcık birazcık verirsem kurtarırım. Şöyle ağzını kenarından bir miktar çok az bir şey sıkın. Eğer böyle durum olursa, çok yavru olursa çok az. Şu anda şu bölgeden kursağına doğru gidiyor mama. Aşağıya doğru indi. Bunu takip edersiniz mamanın inişini. İndi zaten kursakta da bir miktar mama olmuştu. Devamı geliyor arkadan. Bekleyin. Şırıngayı çok fazla içeriye ittirmeyin. Büyük ihtimal buraları parçalarsınız. Yavru ölür zaten. Başıma gelmişliği var. Bekliyoruz. Şu anda yutmaya devam ediyor. Az bir miktar daha gitti kursak. Şimdi az bir şey daha mama vereceğim. Şöyle. Gördüğünüz gibi yine kursağa doğru ilerledi. Tekrar bir miktar daha vereyim. Cennetler biraz muhabbetler gibi yavruya iyi bakmıyorlar. 7 yavru yaptım da ilk defa gördüm hatta. Şimdilik altısına iyi bakıyor. Onlara da biraz takviye yapıyorum. Bu 7. çok küçük onlara göre. Altta kalmış. Bugün baktım yumurtadan çıkmış. Büyük ihtimal akşamdan çıktı bu. Bunu besleyemeyecek. Büyüklerin altında kalacak. Başka da elimde takım yok. Yavrulu yumurtalı bir takım olsa altına koyardım. Gördüğünüz gibi kursağa doğru gidiyor mama. Bu şekilde besleyebilirsiniz arkadaşlar.